Böyle 9 yaşlarında bir çocuk, yani iş yerinde bir e, mola verdim, dışarıya çıktım. Bana geldi dedi ki, abi sen dedi aynı dedi, wolverine benziyorsun dedi. Bundan 3 sene önce bir dizide oynuyordum. ismi Gündem olan bir dizi önemli değil. Şimdi ben o zamanlar bıyıklıydım tabi. Benden yönetmen bıyıklı olmamı istedi. Bir i̇ki sezon orada oynadıktan sonra Şimdi sete gidiyorum. Ya nereye baksam bıyıklı insanlar, nereye baksam sakallı insanlar. Ya ben ne dedim ki ne? Yani bıyık bırakan, sakal bırakan ünlü olmaya koşuyor. Dedim ki özel sen bıyıkları bir kes dedim. Bıyıklarımı kestim. Setimiz bitti. Rahatladım. Bıyıklarımı kestim ondan sonra. İş yerine gittim. Bıyıklarımı kestim. Aradan bir 5-10 gün falan geçti. Şöyle bir durum var. Benim sakallarım bıyıklarımdan önce uzuyor. Böyle 9 yaşlarında bir çocuk. Yani iş yerine bir mola verdim. Dışarıya çıktım. Bana geldi dedi ki Abi sen de aynı dedi. Wolverine benziyorsun dedi. Dedim o kim? Unutmuşum. Geçtiğimizin bir kahramanıydı aslında. Neyse. Merak ettim ben de buna. Açayım bir bakayım dedim. yani. Açtım baktım. Cık. Wolverine. Bir kendime baktım, şöyle bir aynadan, şöyle bir camdan. Dedim ki ben oyum. Dedim özel sen buradan yürü dedim o zaman dedim. Yani o kadar dizide oynadım, oynadım, keşfedilemedim. Bir tane insan gelip bana fotoğraf çekilmedi. Bir bıyığımı kestim, milyonlar da insan böyle abi Wolverine, Wolverine demeye başladılar. olarak bir insanı zorla benzetirsin. Ben doğallığımla benziyorum yani. Sadece ufak bir makyajla sadece saçlarımı kaldırırım. Hepsi bu ya. Yani. Öyle derken ondan sonra işte o gündür bugündür 3 seneden beri Wolverine moduyla işte gençlerin hoşuna gidiyor. İşte Wolverine işte buralarda falan gibisinden böyle gelip fotoğraf çekilmeler. Yolda yürürken insanların böyle gelip seninle İngilizce konuşmaları. Hoşuma da gidiyor. Wolverine güzel bir karakter. Ona benzemek de güzel bir his yani güzel. Çünkü neden? Dünyada ikinci bir benzeri yok. Onu fark ettik. Herkes bunu fark etti. Mesela sosyal medyada aşırı derecede böyle bir yazmalar yani aşırı derece bir yorumlar var yani. Ee, buradan yani Marvel'e sesleniyorum. Beni de görün diyorum yani.